Olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugünkü konumuz etkili iletişim. Her zamanki gibi hocam size ilk önce hal hatırınızı sorayım. Nasılsınız bugünlerde, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, ailede etkili iletişimi konuşacağız değil mi hocam? Evlilikte.
Evet hocam, eşler arası etkili iletişim konuşacağız. Hocam hemen ben konuya gireyim. Etkili iletişim nedir eşler arasında ve nasıl olmalıdır? Ve karşılaşılan problemler nelerdir ve bunlar nasıl çözülebilir?
Evet. Şimdi yani eşler arası iletişim deyince aslında bu konuda anlamış olduğumuz husus şu: Yani insanların kendisini anlatabilmesi ve eşini anlayabilmesi meselesi. Niye önemli bu mesele? Neden daha işte böyle diğer iletişim şekillerine göre ön planda duruyor? Bunun sebebi ise insanların mutlaka sürdürmesi gereken bir iletişim olduğu için ön planda bulunuyor. Yani biz komşumuzla iletişimimizi böyle sürekli sürdürmek zorunda değiliz. Çalıştığımız yerdeki arkadaşlarımızla iletişimimizin devamlı iyi olmasına gerek yok. Veya ne bileyim işte marketçimizle, fırıncımızla biz sürekli böyle kaliteli iletişim kurmak zorunda değiliz ama söz konusu eş olunca onunla etkili iletişim kurmak zorundayız. Bu yüzden diğer iletişim kanallarına göre, daha doğrusu diğer iletişim çeşitlerine göre daha ön planda bulunan bir iletişim türü bu. Yani illaki başarmamız, illaki çözmemiz gereken bir mesele bu. Yani sağlanması gereken bir iletişim. Onu anlamak zorundayız. Kendimizi sağlıklı bir şekilde anlatmak zorundayız. Ve mevzunun aslında bakıldığında sadece iki insanın arasında da böyle cereyan etmediğini görüyoruz. Yani evlilikteki sağlıklı iletişim en başta çocuklar olmak üzere, gene işte eşlerin aileleri olmak üzere pek çok insanı da içine alıyor. Dolayısıyla olay aslında sadece evlilikten ibaret değil, evlilikle beraber çok daha fazla yani böyle insanı da içine alarak devam eden bir etkileşim şekli, iletişim şekli. Bunu evet sağlamak zorundayız. Sağlamak için de belli böyle bu iletişimin kırmızı çizgileri noktasında dikkatli davranmak zorundayız. Yani yapılmaması gereken bazı şeyleri yapmadığımızda bu iletişimi sağlamış oluyoruz biz. Nedir onlar? İşte onlardan bahsedelim biraz. Yani neleri yapmazsak aslında evlilikte eşler arası iletişimi sağlıklı hale getiririz. Bunu konuşalım. En başta misilleme yapmamak gerekiyor. Misilleme ne demek? Misilleme bir açıdan bakıldığında askeri bir tabir, bir açıdan bakıldığında işte siyasi bir tabir. Yani devletler veya işte ordular birbirlerine misilleme yaparlar. Yani siz bir başka ordudan veya bir başka devletten kendinizle alakalı yanlış bir davranış gördüğünüzde onu misliyle karşılık vererek siz de kendi bütünlüğünüzü korumuş olabilirsiniz, yapabilirsiniz.
Ama söz konusu eş olduğunda ondan hoşunuza gitmeyen, canınızı sıkan bir davranış gördüğünüzde siz ona bu şekilde davranamazsınız. Yani ben sana misilleme yapacağım. Gel bakalım, mesela sen bana öfkeli mi davrandın? Ben sana öfkeyle karşılık vereceğim. Sorumsuz mu davrandın? Sorumsuzlukla karşılık vereceğim. Bencil mi davrandın? Bencillikle karşılık vereceğim dediğiniz zaman evlilikteki iletişimi baltalıyorsunuz, yani sıkıntıya sokuyorsunuz. Misilleme evlilikte olmaması gereken bir davranış tarzı. Evlilikte şunu yapmak gerekiyor. Eşine doğru insan modelini sunarak aslında senin böyle davranman gerekiyordu diyerek göstermeniz gerekiyor. Yani inatçı bir tavır mı sergiliyor? Siz inatçı tavırın karşısında, yani bu hususta sakin bir tavırla, onu anlamaya çalışan bir tavırla, onunla işte empati kurmaya çalışan bir tavırla yaklaşmanız gerekiyor. Veya işte öfke karşısında sizin yine aynı şekilde öfkeyi bir kenara bırakarak öfkesiz bir insan olmanız gerekiyor ki öfke kontrolü yapamamak da aslında evlilikteki önemli böyle iletişimi baltalayan sebeplerden bir tanesidir. Belki bir üçüncüsü şudur: insanların evlilikte eşlerinin yapmış oldukları hatayı bir sopa gibi bir ömür boyu onun üzerinde kullanmasıdır. Yani bir hata yapmışsınızdır evliliğin birinci ayında, birinci yılında, ikinci yılında. Bu bir ömür boyu sizinle beraber gelir. Devamlı size hatırlatılır. Sen bunu yapmıştın, hatırlıyorsun değil mi derler size. Bazen bu hata size de ait olmaz. Sizin annenize ait olur, babanıza ait olur, kardeşinize ait olur ama eşinize karşı yapılmış olan bir hatadır. Fakat eş bunu unutmaz. Devamlı bunu dediğim gibi hatırlatır kendisine. Bunu niye yapar? Aslında bir açıdan yani evlilikte bazı hataları yapabilmekle alakalı hak kazanmak için yapar. Ben de hata yapacağım, sen de bana bir şey diyemeyeceksin demek için yapar. Bazen de işte bundan haz duyar, bir üstünlük kurar çünkü yani eşine karşı. Ama aslında iletişimi baltalar. Bu olduğunda, bakıldığında iletişim ciddi sıkıntıya girer evlilikte. Veya işte insanların kendi duygularını ifade etmemesi, yani onu bastırması da aslında bir açıdan bakıldığında önemli iletişim problemlerinden bir tanesidir. Yani bir şeyler hissediyor ama ifade etmiyor, edemiyor yani. Bu da öyledir yani. Yani insanların iletişim noktasında açık iletişim kurmayı tercih etmemesi, yani eşim beni anlasın ya ben söyleyeyim, o da işte benim yani hissetmiş olduğum şeyi kavrasın şeklinde bir yaklaşım sergilemesi de iletişimde büyük sıkıntılar oluşturur. Çünkü erkek ve kadın birbirinden farklıdır. Bu kadar farklı olan iki insan açık ve net konuşmadıkları zaman birbirini anlayamazlar. Öbür taraftan evlilikle alakalı beklentiyi çok yüksek seviyede tutmak. Yani ben evleneceğim, bütün dertlerim, tasalarım bitecek, eşim benim için bir nevi böyle işte yıllardır beklemiş olduğum prens gibi veya prenses gibi olacak düşüncesi içerisinde olup Eşle alakalı onun yapabileceğinden çok daha fazlasını beklemek de aslında iletişim kalitesini düşüren bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bunların sayısını daha da artırabiliriz. Daha pek çok işte insanların hataları iletişim noktasında sıkıntılar yaşanmasına sebep teşkil ediyor. Ama daha çok hocam biz iletişim hatalarından ziyade iletişimin kurulabilmesi için eşlerin birbirine karşı nasıl davranması gerektiği hususunu yani bilsek çok daha iyi olur ki bu konuyu ben sizden dinlemek istiyorum. Yani eşler sağlıklı iletişim kurabilmek için aile içerisinde nelere dikkat etmeliler? Yani hangi özelliklerini geliştirmeliler de sağlıklı iletişim kurabilmeliler veya nasıl davranmalılar birbirlerine? Yani ben nasıl davranılmaması gerektiğini anlattım. Sizden de nasıl davranılması gerektiği hususunda bu konuda bizi aydınlatmanızı rica ediyorum.
Hocam dediğiniz çok doğru. Yani aslında iletişim nasıl olmamasının yanında nasıl olması gerektiği de çok önemli.
Hı hı.
Ve bu konuda belki de hani çocuklarımıza ilk öğretilecek şeylerden bir tanesi dinleme becerisi kazandırma hocam.
Hı hı. Hı hı.
Yani eşler de aslında birbirini önce dinlemeli.
Hı hı.
Hani şu oluyor ya, birisi konuşurken biz onu genelde dinlemeyiz. Ne cevap vereceğimizi düşünürüz o esnada.
Evet.
Eşler arası tartışmalarda veya bir iletişimde de mesela özellikle de bir kriz anında hangi cevap vereceğini yoksa eşini dinlemiyor. Halbuki dinlemek önemli. O yüzden dinleme becerisi geliştirmek lazım.
Hı hı.
Dinleme becerisi nasıl geliştirilebilir? Anda kalabilmek hocam. Yani ben şu anda sadece ve sadece seni dinliyorum ve seni dinlemeliyim gibi iç telkinlerle veya karşı tarafa telkinlerle bu olabilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece onu dinlemeli ve ne soru cevap vereceğini düşünmemeli.
Hı hı.
Ve hocam tabii ki dinlerken de dedim ya, iletişimdeki en önemli öğelerden bir tanesi de hani hep konuştuğumuz şey empati kurabilme. Yani bir olay veya bir kriz yaşanıyor veya bir şey konuşuruz. Karşımdaki tabii karşı bir cins. Yani ben erkeksem karşımda bir bayan cinsiyetiyle karşılaşıyorum.
Hı hı.
Karşıdaki bir bayansa ben bir erkek cinsiyetiyle karşılaşıyorum demek diyerek onun ne anlattığını, onun penceresinden nasıl göründüğüne bakmak lazım. Ve şu var, hani Mevlana'nın bir sözü var ya, siz ne kadar anlatırsanız anlatın diyor, anlattığınız karşı tarafın anladığı kadardır diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu böyledir yani. Karşı tarafı ne anladığını düşünebilmek lazım, ne hissettiğini düşünebilmek lazım ve ona odaklanmak lazım. Ve hocam sizin dediğiniz gibi az önce ifade ettiğiniz gibi açık iletişim. Yani genelde kadınlar veya evliliklerde böyle metaforlar kullanıyor ve üstü kapalı. Hatırlar mısın geçen sene de şöyle olmuştu hani. Geçen sene 365 gün ne olduğunu adam hatırlamıyor bile.
Hı hı.
Veya sen anlarsın ya falan mesela gibi imalar. Halbuki açık net.
Hı hı.
İşte geçen senenin şu ayında şu günde mesela veya işte senin şu gibi net olmak lazım. Bir de hocam, evet hocam, ve hocam duygusal denge.
Davranışın gibi. Evet.
Yani çünkü biz eşler arasındaki en önemli şey duygusal yakınlıktır.
Hı hı.
Ve bu duygusal yakınlıkta haliyle bazı duygular yaşarız. Bunlar sevinçler çok üst seviyeye çıkabilir, öfke çok üst seviyeye çıkabilir vesaire vesaire.
Hı hı.
Bu yüzden burada da iletişim kurarken en yakın arkadaşımızla iletişim kuruyormuş gibi kurmak lazım. Kelimeleri ona göre seçmek lazım. Çünkü eşimize bazen perdesiz kelimeler kullanabiliyoruz. Ama en yakın arkadaşımıza kullanamayız. Haliyle bunu da bir kriter olarak aklımızın bir köşesinde tutmamız lazım. Ve duygusal dengemize de tutturmak lazım. Ne çok üstte ne çok aşağıda olmamak lazım. İstekler ve sınırlar hocam net belirlenmeli. Hani açık iletişim dedik ya. Yani net olarak ifade edilmeli. Yani ben senden beni dinlemeni istiyorum.
Hı hı.
Bana sarılmanı istiyorum. Veya şu konuda bulaşıkları benimle beraber yıkamanı istiyorum gibi. Net hocam. Yoksa bana yardım...
Orada bir şey sormak istiyorum size.
Buyurun.
Yani yapamayacağı bir şey istedi.
Estağfurullah.
Ne yapacak? Yani diyelim ki bir şey talep ediyor ama karşı tarafın bunu yerine getirebilecek bir durumu veya gücü yok.
Hocam,
Ne olacak böyle bir durumda?
hocam bu konuda tabii ki karşı taraftan net olarak yani ben bunu yapamam diyebilmesi lazım.
Aha.
Yani açık ve net. Şey vardı hocam, yani bu konuda da anlatınca birden anılarım çağrışım yaptı. Bir çiftle görüşüyorum. Hanımefendi dedi ki, hocam dedi ben dedi eşimin Adnan Bey gibi olmasını istiyorum dedi.
Hı hı.
Adnan Bey kim dedim. Bu var ya dedi hocam Aşk-ı Memnu'daki Adnan Bey dedi. Bihter'in kocası.
Hı
İyi de dedim. Yani bu adam dedim hangi konuda hocam işte bana sürprizler yapsın, işte pırlantalar alsın, yemeğe çıkarsın. E dedim bu adam asgari maaş alıyor. Aldığı maaş orada da evine kira. Bunu yapamaz. Ama ben böyle istiyorum dedi. İşte hocam aynı bunun gibi. Yani olmayacak bir şey istediğinizde karşı taraf hocam bunun altına ezilir. Birincisi bu. İkinci taraf ne yapıyor? Adam bunu yapmak istiyor ama bu sefer gayrimeşru olarak girişebilir. Ve en güzeli dedim ki yani bu Adnan Bey, Adnan Bey gibi olamaz eşiniz ve siz de Bihter değilsiniz.
hı.
Hani insanlar bazen bir talepte bulunurken kendi kıymetini, kendi kadrini de bilmesi lazım.
Hı hı.
Ve hocam bu konuda açık ve net olmak lazım.
Hı hı.
Yapamayacaksa yapamayacağım demesi lazım. Yani ve olacağım olumlu ifade mesela iletişimdeki en önemli şeylerden bir tanesi olumlu ifadeler.
Hı hı.
Yani karşı tarafa ne yapamayacağı değil. Mesela diyor ki sen zaten bunu yapamazsın gibi cümleler değil de aslında gayret edersen biraz olabilir gibi.
Hı hı.
Hani olumlu ifadeler kullanmak lazım. Negatif cümleler kullanmamak lazım. Ve hocam iletişimdeki en önemli öğelerden bir tanesi de hocam zaman ayırma.
Evet.
Yani karşı tarafa kıymetimizi vermenin en önemli şeyi zaman vermek.
Hı hı.
Modern dünyada en pahalı olan şey zaten zaman.
Hı
Mesela telefonla konuşurken olmaz hocam. Telefonla meşgulken iletişim olmaz. Televizyonla iletişim, o televizyon izlerken iletişim olmaz. Eşimize dönük, mümkünse yüz yüze olabilir, çapraz olabilir, göz teması kurarak, hatta mümkünse dokunarak, yani ona zamanımızın ve bütün her şeyimizi ona yöneldiğimizi ifade etmemiz lazım.
hı.
Ve hocam değişime açıklık getirmek.
Hı hı.
En çok karşılaştığım durumlardan bir tanesi bu. Hocam ya bu saatten sonra nasıl değişeceğiz? Doğduğumuzda okuma yazma bilmiyorduk. Doğduğumuzda yürüme bilmiyorduk. Doğduğumuzda ne bileyim birçok şey bilmiyorduk. Ama hepsini zamanla öğrendik. Aslında biz sürekli değişiyoruz. Sadece değişimi biraz daha bilinçli ve farkındalığımızı yüksek şekilde yapmak lazım.
Ve ben değişebiliyorum demek lazım insanın kendisine.
Hı hı.
Hocam ve bu konuda dedim ya bir de şey söyleyecektim. Sözsüz iletişime dikkat etmek hocam. Yani mesela eşler arasında sözsüz iletişim çok önemli.
Hı hı.
Beden dili. Ve hani beş sevgi dili var işte sarılmak, işte göz teması kurmak, hediye almak.
Hı hı.
Ve eşler arasında en çok hocam ben şunu fark ettim. Problemli iletişim kurmayan eşlerde dokunmanın eksik olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Yani burada mesela konuşurken el ele tutunmak, kol kola girmek, mümkünse sarılmak, hani o yönde konuşmak. Bunlar bizim iletişimimizi artırır.
Hı hı.
Ve hocam problemleri konuşurken de çözüm odaklı konuşmak. Ama şöyle bir şey var hocam. Her konuşmamızda illa çözüm çıkacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Bazen çözemeyebiliriz. Bazen bir sonuca varamayabiliriz. Bunu da kabul etmek lazım. Yani bazı konularda anlaşamama üzerine de anlaşabilmeliyiz. Her konuda da anlaşacağız diye bir şey yok.
Hı hı.
Ve hocam bu konuda eğer çok şey olamıyorsa muhakkak bu konuyla ilgili bir sürü kitaplar var. Kitaplar okunmalı. Eğer hala bir çözüm ulaşılmıyorsa bir profesyonelden destek almalı.
Hı hı.
Yani bu terapist olur, psikiyatrist olur, psikolog olur.
Hı hı.
Bu şekilde hocam iletişim kalitesini artırabiliriz. İletişim becerilerini artırabiliriz. Ama en önemlisi tabii ki hocam karşı tarafa önemli olduğunu hissettirmek. O anda kalıp göz teması kurmak iletişimin en önemli öğesi.
Orada bir ekleme yapmak istiyorum sizin söylemiş olduklarınıza.
Buyurun hocam, ne demek?
İstediği şeyi açık ve net bir şekilde söylemeli. O da yapıp yapamayacağını söylemeli dediniz ya.
Evet.
Burada bir şey yapamayacağını söylerken alternatif sunabilir kendisine. Senin istemiş olduğun o şeyi yapamam fakat onun yerine şunu yapabilirim diyerek, yani onun karşılığında başka bir şey sunarak aslında ona karşı olan verdiği değeri de gösterebilir. Onun adına ifade edilen değeri de bir şekilde göstermiş olabilir. Yani sen onu istiyorsun ama o değil de bu olabilir diyebilir yani öyle.
Çok haklısınız hocam.
Evet.
Ben atlamıştım oraya. İyi ki tamamladınız. Eksik kalacaktı. Çok teşekkür ederim.
Evet, estağfurullah.
Hocam peki eşler arasında iletişim var ama bir de sınırlar da önemli değil mi?
Evet.
Hani evet.
Evet.
Şimdi bu sınırlar hocam nedir ve nasıl belirlenebilir?
Hı hı. İşte evlilikle alakalı yanlış bir algı var. İnsanlar şöyle düşünüyorlar. Evlendikten sonra biz artık iki ayrı insan değil, tek bir insan gibi olacağız diyorlar. Hayır, yani evlilik demek iki ayrı insanın iki ayrı insan olarak mutlu bir şekilde yaşayabilmesi demek. Tek bir insan gibi olamazsınız çünkü zaten birbirinizden çok farklısınız demin sizin bahsetmiş olduğunuz gibi. Kadın erkek böyle beden yapısıyla, ruh yapısıyla, evlilikten beklentileriyle, problem çözme teknikleriyle, iletişim kurma teknikleriyle her yönüyle birbirinden farklı olan iki varlıktır. Ama istiyorlar ki her noktada biz beraber hareket edelim, aynı şeyi düşünelim. Bu yanlış.
Öyle olduğunda aslında evlilik sıkıcı hale de gelebilir. Yani eşler birbirinden de zaman içinde sıkılabilir. Niye? Çünkü yani biri diğerini ilhak edecektir. Yani böyle bir şey olacaktır. Yani bir iki insanın tek bir insan olabilmesi için birinin de diğerine kendi varlığını böyle hibe etmesi gerekiyor. Böyle olduğu zaman da arada herhangi bir sınır kalmıyor. Bu da dediğim gibi evliliği sıkıcı hale getirebiliyor veya saygıyı çok azaltabiliyor. Doğrusu şudur, sınırlara koyabilmek için yapılması gereken şey. Yani bir tanesinin böyle yumruk olup diğerinin onu böyle kendi içine alması şeklinde değil de iki elden bahsediyorsak ikisinin yan yana gelip böyle büyük bir anlamda bütün olması. Yani kendi özelliklerini muhafaza ederek evlilikte diğeriyle işte anlamlı bir bütünün parçası olması. Diğeri de diğer parça olduğunda bütün çok daha farklı bir hale gelecek, çok daha farklı bir anlam ifade edecek. Bu da şu demek, yani sizin siz olmaya devam etmeniz lazım evlilikte. Yani sınır koymak diyebilmek tam manasıyla bu. Yani eşinin kendisinin bir parçası olarak görmekten ziyade benden ayrı bir parça ama biz beraber, çoğunlukla beraber hareket eden iki insanız diyebilmeli. Bazı zamanlar vardır, eşinden ayrı bir şekilde, yani çıkıp dışarıda bir kafede oturup kahve içebilir. Odaya geçip orada kitap okuyabilir. Yani vıcık vıcık bir birliktelik değil de aslında çoğu zaman beraber pek çok şey yapan ama bazen de kendi kendisine kalabilen iki insanın olduğu bir yapıyı kurduğumuzda evlilikte sınırı koymuş oluruz. Burada evlilikte sınır koyarken yani eşimin her söylemiş olduğu şeyi yerine getireceğim. Kendimi hiç düşünmeyeceğim. Yani ben sadece bundan sonra eşim ve evliliğim için hayat süreceğim düşüncesi içerisinde olan, kendi sıkıntılarını ifade etmeyen, yani bu konuda ifade etmediği sıkıntılardan dolayı sürekli ızdırap çeken ve aslında yani böyle evliliğin içerisinde kendisini evlilik içerisinde yok olması gereken bir insan gibi gören insanlar aslında sınır koyamamış oluyor. Ve bunun da sıkıntısı mutlaka sonrasında evlilikte huzursuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Siz siz olacaksınız ama aynı zamanda eşinizle beraber bir de biz olacaksınız. Yani aslında evlilikte 3 tane hayat var. Bunlardan birincisi işte kadının kendi hayatı, ikincisi erkeğin kendi hayatı, üçüncüsü de ikisinin beraber oluşturmuş oldukları ortak hayat. Bu ortak hayat ne kadar güzel ve huzurlu olursa evlilik o kadar güzel ve huzurlu oluyor. Ama aynı zamanda bu iki insanın kendisine ait olan hayatı da yaşayabilmesi lazım. Burada aslında sınırlardan bahsederken şundan da bahsetmemiz gerekiyor. Nasıl evlilikte eşlerin arasında sınır olacaksa, evlilikte o ortak hayatın da diğer insanlarla arasında belli sınırların olması gerekebiliyor. Yani mesela sizin kurmuş olduğunuz ailenin aynı zamanda diğer ailelerle de arasında belli bir sınır olması lazım. Burada özellikle bu sınırı ihlal eden kısım bizim ailelerimiz olabiliyor. Yani anne babalar, yani bu hususta eşlerin hayatına sürekli girmek, onların hayatında sürekli olmak, artık yeni bir ailesi olduğunu düşünmek yerine yani aslında kendisinin de içinde olmuş olduğu yeni bir aile olduğunu zannetmek şeklinde ortaya çıkabiliyor. Bu da evlilikte çok önemli sıkıntılar doğuruyor. Bir bakıyorsunuz eşlerden bir tanesinin annesi veya babası veya her ikisi birden sürekli evliliğin içerisinde. Ve diğer eş de buna teşne. Yani ona soruyor, anne babasına soruyor, onlar nasıl diyor, öyle hareket etmeye çalışıyor. Aslında biz olma noktasında diğer işte insanlarla veya ailelerle aralarına bir sınır koymadıkları için de sıkıntı çekebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar bizim içinden çıktığımız aileye biz kaynak aile diyoruz. Yani bizi dünyaya getiren ve bugünlere getiren aile kaynak ailemizdir. Evlenene kadar arkadaşlar bizim ailemiz odur. Fakat evlendikten sonra artık sizin asıl aileniz eşinizle kurduğunuz ve sonrasında çocukların da dahil olmuş olduğu ailedir ki sosyolojide zaten buna asıl aile derler. Yani biri kaynak aile, biri asıl aile. Hala asıl ailesinin kaynak aile olduğunu düşünen insanlar da evlilikte bir sınır problemi oluşturabiliyor yani böyle. Buna da çok dikkat etmek gerekiyor. Demin hocam duygulardan bahsettiniz ki evlilik aslında daha çok böyle duygular üzerinden yürüyen bir birliktelik.
Hı hı.
Yani insanların duygusal zenginliği, duygusal zekasının yüksekliği evlilik başarısını getiriyor.
Evet.
Bununla alakalı da çok yapılan araştırmalar var. Duygusal zekası düşük olan insanların evlilikte neden başarısız olduğunu izah eden çalışmalar var. Duygusal zeka ile alakalı çalışmalar da aslında zaman içerisinde daha nitelikli, daha kaliteli evlilikler ortaya koyulmasını sağlayacak mutlaka. Fakat bu duygularla alakalı iletişimden biraz daha bahseder misiniz? Eşler nasıl bu duygusal iletişimi sağlayacaklar? Bu duygusal iletişimde işte nelere dikkat edecekler? Yani evliliği böyle daha çok insanlar fiziksel özellikler üzerinden devam eden veya maddi özellikler üzerinden devam eden bir kurum olarak görüyorlar ama aslında evlilik dediğimiz olgu fiziksel özelliklerin de içinde bulunmuş olduğu duygusal bir birliktelik. Yani asıl kısmını duygusal kısmı oluşturuyor. Ama bu konuda işte gerekli yeterliliğe veya bilgiye sahip olmayan insanlarda sıkıntılar yaşandığını görüyoruz.
Evet hocam.
Bu duygusal iletişim noktasında biraz daha bilgi verebilir misiniz? Demin açtığınız o konuyu genişletebilir misiniz?
Hocam, tabii ki hocam, ne demek? Hocam şimdi hani dediğiniz gibi insan duygusal bir varlık ve evlilikler de genelde duygusal bağlılık üzerine kurulan bir şey. Ama insanı duygular, düşünceler etkiler, düşünceler hareketleri etkiler veya bunlar birbirini sürekli etkileyen üç tane unsurdur.
Hı hı.
Kişi duygusal paylaşımda veya duygusal iletişim kurarken önce kendi duygularını tanımlaması lazım. Mesela mutluluk, üzüntü, kızgınlık, endişe gibi duygular çok yaşadığımız duygulardır. Ama kızgınlık genelde bir üst duygudur. Altında yatan başka bir duygu vardır. Üzüntü vardır, öfke vardır, bir şey vardır. Bunu tanımlaması lazım. Ve kişi kendi duygularını tanımlarken de karşı tarafa bunu çok net ifade edebilmesi lazım. Ve bunu ifade ederken de ben dili dediğimiz bir dil kullanması lazım. Mesela eşinin eve geç gelmesi yani diğer eşi rahatsız ediyor. Mesela beyefendi çalışıyordur, eve geç geliyordur biraz. Kadın mesela şöyle diyordur: ya sen neden hep geç geliyorsun? Geç gelince ben çok kızıyorum, çok üzülüyorum gibi bir mesela hep suçlayıcı bir dildir hocam bu duygu ifadesinde. Halbuki sen akşam eve geç geldiğinde ben endişeleniyorum. Sen akşam eve geç geldiğinde ben üzülüyorum. İşte sen akşam eve geç geldiğinde ben kaygılanıyorum gibi. Mesela kendi duygularını ifade etmesi lazım. Mesela karşı tarafa sen çok öfkelisin, çok kızgınsın, çok gibisin. Suçlayıcı ifadelerde bulunmaması lazım hocam. Özellikle en önemli kullanacağımız şey bu. Ve net ifade etmesi lazım duygularını. Yani mesela bir şey oldu ya, bu durum beni çok üzdü gibi veya bu durumda çok kaygılandım. İşte siz az önce ifade ettiniz ya, kök kaynak aile bazen asıl aileye müdahale ettiğinde eşlerden biri rahatsız olabilir bundan. Belki ikisi de rahatsız olabilir. Ama der ki ya işte kaynak ailenden böyle bir şey olunca ben çok endişeleniyorum, çok kaygılanıyorum gibi şu olması lazım. Yani ifade etmesi lazım. Ve hocam duygusal iletişimde veya iletişimdeki en önemli şeylerden bir tanesi de yumuşak bir ses tonu hocam.
Hı hı.
Hatta ben bunu araştırmasını yaparken kutsal metinlerde bakınca gördüm. Kutsal metinlerde mesela peygamberler ikazda bulunuyor. Diyor ki mesela buna yumuşak konuş. Olur ya diyor, doğru yola gelir. Veya olur ya gibisinden. Yani veya peygamberimizin hadislerine bakıyorum ki hep yumuşak dil, tatlı dil üzerine çok ciddi şey var.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu dünyada birisine yumuşak dille konuşacaksak, birisine tatlı dille konuşacaksak bu ilk ve tek kişi belki de eşimiz olmalı.
Hı hı.
Ailemiz olmalı. Yani ailemizdeki insanlar olmalı. Bu yüzden ses tonumuzu da çok rahat şey yapmalıyız. Yani yumuşak bir şekilde ifade etmeliyiz. Ve hocam yine duygusal iletişimdeki en önemli öğelerden bir tanesi hocam sözsüz iletişim. Mesela hocam bir göz kırpması, işte bir hani öpücük atması veya işte bir selam çakması mesela eşler arasındaki ayrı bir duygusal bağ oluşturur.
Hı hı.
Ya bu sözlü iletişim de mesela eşler arasında bir oluşturmak lazım, geliştirmek lazım.
Hı hı.
Ve hocam bizim yaptığımız genelde şu.
Hı hı.
Mesela karı koca aynı olayı yaşıyorlar. Birisi çok farklı tepki veriyor. Diyor ki niye bu kadar tepki veriyorsun? Ya onun hissettiği bu. Eşimizin, partnerimizin yaşadığı duyguları küçümsemeyelim hocam.
Hı hı.
Bazen ne var bunda, ne var üzülecek, ne var kızacak. İşte annem böyle demek istemedi ki gibi. Anlatabiliyor muyum? Ama onun anladığı o.
Partnerimizin, eşimizin duygularını kale almalıyız.
Hı hı.
Ve gel bakalım ya bu duyguları tekrar konuşalım tarzında bir şey yapmalıyız. Ve hocam eşler arasındaki duygusal iletişimin en önemli öğelerinden bir tanesi de ben şunu söyleyebilirim. Özel vakit ayırmaları kendilerine.
Hı hı.
Hani çocuklar yatınca veya işler bitince akşam işte 21 ile 21.15 arası veya 21 ile 21.30 arası gibi sadece karı kocanın oturduğu, baş başa oturduğu, günü değerlendirdiği, o günkü yaşadığı duyguları ifade ettiği şeyleri mesela konuşmaları gerekir. Bu da aralarındaki duygusal bağı arttırır. Mesela işte orada üzülme, sevinmede tekrar bir sarılma veya işte bir mendil uzatma gibi şeyler duygusal bağlamda da kişileri birbirine yaklaştırır hocam. Hocam benim söyleyeceklerim ve aklıma gelenler bunlar. Eklemek istediğiniz var mı? İlave etmek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim. Çok istifadeli oldu. Soru varsa soru cevaplayabiliriz. Var mı?
Hocam valla dinleyicilerimizden bugün hep tebrik geliyor hocam.
Dinleyicilerden gelen soru.
Teşekkürler var. İşte selam diyenler var.
Biz
Soru demek ki ya çok iyi anlattık, herhangi bir soru kalmadı ya da başka bir şey.
Evet.
Hocam ben programımızın sonuna doğru gelirken dinleyicilerimize bir hatırlatma yapayım. Hani kanala abone olsunlar ve tavsiye etsinler. Abone sayımızın artmasını tabii ki herkes istiyor. Bir de önümüzdeki hafta hocam ebeveyn davranışları veya ebeveyn tutumları konuşsak olur mu? Anne baba tutumları.
Olur olur tabii ki. Peki, ondan hiç konuşmadık, onu konuşalım. İyi olur.
Tamam hocam. Var mı eklemek istediğiniz bir şey son kez olarak?
Yok, teşekkür ederim. Çok güzel bir programdı. İstifadeli oldu. Gelecek hafta görüşmek üzere. Esen kalın diyelim. Hoşça kalın.
Herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere.